Evet. Hanımın Erdal Özgüner'e söz verdiği, göstereceğim dediği, videosunu çekeceğim dediği şarzlı hava pompası. Daha önceden AliExpress'ten sipariş etmiştik. Çok güzel bir alet. Araba lastiklerini, motosikletin lastiklerini rahat rahat şişiriyor. Bisiklet lastiklerini şişiriyor. Şarjı bayağı gidiyor. 4 arabaya da 4 tekeri de dolduruyor arabaların. Motosikletin ikisini de dolduruyor. Yine de fırsat kalıyor. Şişirme uçları var. Şarjı biterse arabanın çakmaklığından şarjını doldurabiliyorsun. USB şarjla, telefon şarj adaptörüyle ya da bilgisayardan doldurabiliyorsun. Uçları da var. Yatak şişirme, lastik top şişirme aparatlarıyla birlikte. Bu kalemler çıkmıyor oradan. Ben bu kalemleri yıllar önce RF Otomotiv Can Ceylan'ın hediyesi. Şimdi önce lastiğimizin havasını bir kontrol edelim. Lastik hava kontrolüyle bir hava kontrolü yapalım. Ondan sonra azsa şişirelim. Önce itleyelim. Evet. Kaçmış havamız? 18 havamız varmış. Bir daha kontrol edelim. Evet. 18 havamız varmış. Havamız bayağı düşmüş. Şimdi bunu şişireceğiz. Buradan açma kapama düğmesinden basılı tutuyoruz. Işığı da var. Burada ne kadar kaldığı da gösteriyor. Barı var. Bar olarak var. Kilo bilmem ne olarak var. Kilo santimetre küp olarak var. PSI olarak var. Ben genelde arka tarafı 32 yapıyorum. 31 de olur. Bu taraftan geçip yapayım göstergeyi göstermek için. Evet. Bunu yerine tıkıyoruz. Şekillerde görüldüğü gibi. Düğmeye basıyoruz. Görüyor musunuz? Şişirmeye başladı.
PSI bar ayarını devamlı kaçırırım ben ama bu şekilde çok da fazla ses çıkarmadan, çevreyi de rahatsız etmeden lastiğimizi şişirebiliyoruz. Buna göre hava iyi de 20'ye kadar şişirelim bakalım ne olacak. Patlatacağız mı, patlatmayacağız mı? Havayı ayarladığınız havaya gelince otomatik olarak duruyor. İsterseniz kendiniz de kapatabilirsiniz. Çok da kolay şişiriyor. Göstermek için çektim zaten bu videoyu. Şu şekilde. Önde ışığı da var. Çalışırken ışığını da açıyor, gösteriyor böyle. Yani karanlıkta da kaldığınızda da aynı zamanda iş yapıyor. Bir de bu şununla deneyeyim bakalım. Bunda ne kadar çıkacak hava basıncı? 40 hava, 42 hava olarak çıktı. Demek ki şey basmayacağız. Bu kaleme güvenmeyeceğiz. Bir de ön tekere bakalım. Ön tekerde havamız nasıl? Bunu sibop kapağına götürmüşler ama götürdüler. 32'ymiş ön havada. İyi, güzel. Rahatlıkla işimizi görür. Bir daha kontrol edelim. Ne olur ne olmaz işi garantiye alalım. Evet, 32 gördüğünüz gibi. 32 hava var içinde. Ön için fazla ama idare eder. İki kişi biniyoruz biz.
Bisiklet için de kolayca şişiriyor. Bisiklete bakalım havası nasılmış. Eskiden bir sunucu vardı ya, havanız nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun diyordu. Şimdi şu bisiklete bakalım. Bisikletin havası ne kadarmış. Erdal Özgüner, senin için çekiyorum bu videoyu. Bakalım bisikletin havası ne kadarmış. Bisikletin havası da 34'müş. Biraz daha bassak iyi olur. Çok hafif. Bu şekilde açtık ve bastık düğmeye. Başladı şişirmeye. Buna da 20 basalım. Görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şekillerde görüldüğü gibi 20 havada bastık düğmeye. Kapattık. Açtık, çıkardık. Bunu da 40 hava yaptık. Büyük bir ihtimalle. Evet, 40 hava. 42 net. Alet işte böyle bir şey. Düğmeye yeniden basılı tutuyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Kendiniz kapatabildiğiniz gibi kendi kendine de belli bir süre çalışmadığı zaman, hareket olmadığı zaman kapatıyor kendini. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.